Diş problemi yaklaşık 10 seneden beri başladı. 2018'de Kayseri'de dişimi 6 tane diş çekittirip takma diş yaptılar işte. O da 5 sene anca tuttu, kırıldı falan. Ondan sonra Göksel Hoca'yla konuştuk. Termin yaptık 5. ayda. Geldim, Göksel Hoca'yla ekibiyle tanıştık. Göksel Hocam çok ilgilendi. Buraya ilk girişte öyle diyeyim yani karşılama olsun, şey olsun. Orada zaten bir şey vardı. Ondan sonra Göksel Hoca'yı görünce nasıl yaparız, nasıl ederik diye bir güvenç verdi. Zaten ondan sonra zaten Göksel Hoca'ya güvencim zaten tam oldu yani.
Merhabalar. Kemal Bey bizi TV'de görüp başvuru yaptı. Kendisi yemek yiyemiyor, gülemiyor ve çok büyük bir sıkıntısı vardı artık. Bunun da farkındaydı. Birkaç tane klinikle irtibata geçmiş, yanlış bilgilendirme veren de olmuş, doğru bilgilendirme de almış aslında. Ama bir şekilde güven duyamamış. Biz irtibata geçtik. O fobisinin biraz üstüne gittik. Kendisi geldi, implantlarını uyguladık. Daha sonraki süreçte seramik zirkonyumlarını teslim ettik. Artık çok mutlu gülebilir, çok rahat bir şekilde istediği her şeyi de yiyebilir. Sağlıklı ve mutlu gülüşler dilerim.
Alttan 7 tane diş çekildi. 5 tane implant direktman, ondan sonra kemik tozu, ondan sonra üstten 7 tane diş. Şu azı dişleri biraz orada bir sorun vardı. Çünkü bayağı apse yapmış. Sıkıntısız Göksel Hoca, yani Almanya'da yapmış olsaydım ona şöyle diyeyim bir gün uğraşırlardı. Göksel Hoca 7 diş yapıp bir de onu da haricinde implantları falan aynı günde koyup dikişleri yaptıktan sonra gönderdi beni.
Merhaba. Kemal Bey bizim yurt dışı hastamızdı. Bize geldi. Daha önce bir Kayseri'de bir tedavisi başarısız geçmiş. Biz var olan dişlerini maalesef çektik. Çünkü hepsi iltihaplı ve son derece kötü durumdaydı. Üst ve alt çeneye beşer tane implant yaptık ve üzerine de zirkonyum protezlerini son gelişinde tamamladık. Gayet güzel oldu. Bizim elimize sağlık. Ona da mutlu gülümsemeli, bol kahkahalı günler dilerim.
Buraya işte dişleri gördüğümde ilk değişik bir insan. Yani daha önce gelmediğime pişman oldum yani. Ama bilseydim bunu Türkiye'deki yaptıracağım yerde, yani Kayseri'de yaptıracağım yerde buraya gelmiş olsaydım yani biraz daha rahat edebilirdim yani. O yaptırdıktan sonra o 5 sene de yani rahat geçmedi ama dediğim gibi daha önce gelmeyi isterdim. Göksel Hoca'yı tavsiye ederim. <laughs> Cedent'i daha doğrusu. Göksel Hoca Buranın işi iyi olduğu için Göksel Hoca'ya yani gözü kapalı güvenirim yani. Her hususta. Çünkü benim dişler yani gördüğünüz gibi zaten ilk başta yani diş değildi yani ama Göksel Hocam sayesinde şimdiki dişlere sahip oldum.